Merhabalar Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Güzel şöyle bir hafta sonu kahvaltısı hazırlamak istiyorum. Buraya yumurtalarımı koydum. Kişi başı olacak şekilde. Ve buraya da çayımızı koyduk. Şöyle paket çayları seviyorum ben. Daha kolay oluyor. Çayımız da hazır. Patateslerimi soydum. Güzelce yıkadım. Şimdi suyunu süzüyorum. Bunu da baharatlayıp fırına gönderiyorum. İstediğiniz şekilde doğrayın. İster dilim yapın, ister böyle, ben böyle küp küp yapıyorum. Şöyle tercih sizin. Bütün patatesleri aynı şekilde doğrayacağım ve baharatlayacağım. Doğrama işi bitince de hemen fırınımı çalıştıracağım. Şöyle hepsini böyle yapayım. Evet, şimdi artık patatesime öncelikle yeterince tuzunu ekeceğim. Tuz oranını herkes kendi ayarlasın. Ve toz biberimi yapıyorum. Bir yemek kaşığı kadar, pardon bir çay kaşığı kadar. Karabiberini biraz az tutuyorum. Bir çay kaşığından birazcık az. Ve gene bir çay kaşığı kadar kekiğimi ilave ediyorum. Ve gene bir çay kaşığı kadar pul biberimi şöyle yapıyorum. Biraz daha. Ve şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Bunu çok sık yapıyorum. Ben çok basit. Her şeyin yanında da servis yapabilirsiniz. İster kaşıkla ister elinizle ama ben el biliyorsunuz artık beni takip edenler anne usulü olduğu için hemen el lezzetimizle yesin. Ellerimizi her dakika yıkıyoruz zaten. Ve şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsimin üzerine bunu dökeceğim. Dibinde kalan sosunu da şöyle yaptıralım. Boşa gitmesin. Şöyle güzelce tepsimize yaydıktan sonra artık fırınımı da çalıştırdıydım. Şimdi ben 200 dereceye böyle 195-200 derece alt üst ayarlı hemen gönderiyorum bunu da. Şöyle. Şimdi de yeşillik olarak maydanoz. Şöyle bu sapları ben atmıyorum. Bunları sonra kavuruyorum. Ve rokamı şöyle ıslatacağım sirkeli suya.
Şöyle şu saplarını, rokanı biraz keseyim hafiften. Evet, şöyle suyumu da açayım. Şimdi birazcık da sirke dökeceğim. Şöyle biraz bu sirkeli suda bunlar beklesin. Şöyle beklesin. Evet, artık zeytinlerimi katayım. Bu benim kendi kurduğum, yaptığım kırmızı zeytinim. Böyle zeytin zamanları bakıp yapabilirsiniz. Genelde bütün zeytinleri yaptım. Kırmayı, siyah zeytini, salamur, işte ayvalık, gemlik, hepsinden tariflerim var. Tavşan yüreğini mesela bu sene tazesini yaptım. Yani şöyle olgunlaşmamış yapıyordum hep daha önceleri. Bu yıl bir şeyde olgunlaşmışını yaptım. Hemen böyle 20 günün içinde olup yenen. Onu da paylaştım. O da var. Bakıp yapabilirsiniz. Bu da kırma, çok seviyorum. Ve muhteşem bir şey. Tavsiye ediyorum. Bu da kendi yaptığım gene ayva marmaletim. Kanalımda paylaştım. Normal reçeli var, tatlıları var. Bunun da marmelatını yeni yaptım, paylaştım. Gerçekten anne usulü doğal. Tavsiye ediyorum. Bu da harika oldu. Bu da kurutulmuş domates, biber karışık böyle baharatladım, cevizledim. Şöyle kahvaltılarda yensin diye. Bu da böyle. Bunun da tarifleri gene var kanalımızdan bakabilirsiniz. Evde az bulunan şöyle tahin helvalarımız var. Biraz da onlardan şöyle kestirelim. Evet. Evet, artık yumurtamın altını kapatıyoruz. Ocaktan alıyorum. Evde ne varsa gene onlarla şöyle güzel peynir tabağı hazırlamaya çalışacağız. Ne çıkarsa şansımıza. Şöyle evde bulunanlarla hazırladık. Evet. Kaşar kalmamış. Şöyle az bir şey var. Hemen şöyle şöyle görünsün diye şöyle yapıvereceğim. İster ayrı yapabilirsiniz, ister böyle ben hazırladım onu yapabilirsiniz. Şöyle yanına koyarak tamamlayabilirsiniz şöyle. Ayrı da koyabilirsiniz. Mesela bunları buraya dizersiniz. Bu tercih sizin ama ben böyle yapacağım şimdi. Evet, domateslerimi yıkadım, koydum.
Ve rokamı, maydanozumu yaptım. Şimdi meyve tabağı hazırlayalım biraz da. Evet, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. İsterseniz dilim yapabilirsiniz. Soyup, isterseniz böyle yaparak koyabilirsiniz. Tercih sizin. Bunu da şöyle koyayım. Evet. Mandalin yapalım. Mandalin dilimlerini soyarak koyacağım. Şöyle hafiften temizletelim. Bunu da öbür tabağa koyacağım. Bir portakal daha yapayım. Şöyle. Evet, bunları da buraya yapıyorum. Böyle bir meyve tabağı hazırladım. Bir tane de mandalin muz öyle yapacağım. Elmayı da gene dilim dilim de yapabilirsiniz ama ben böyle yapacağım. Evet, böyle bir tane daha hazırladık. Şimdi artık patatesime bakıyorum. Yumurtalarımı soyacağım. Şuraya da süzme yoğurdumu koydum. Bizim genelde olmazsa olmamızdır bu. Süzme yoğurdumuzu, onu da koyuyoruz. Patatesim olur kabında da koyduğum böyle bir melemenlik domates biber karışımı vardı. Onu hemen ocağa alacağım. Önce bir erisin, suyunu salsın, çeksin. Sonra birazcık sıvı yağ ilave edeceğim. Baştan yağı dökmüyorum ben. Ve patateslerim de artık olmaya başladı. Bir 5 dakika sonra alıyoruz. Çatalla kontrol edebilirsiniz patateslerin pişip pişmediğini. Kızarıklık oranında siz karar verin. Şu an iyi aslında ama bir 5 dakika sonra alacağım. Domateslerin suyunu saldı. Şöyle biraz o suyu çekecek, bayağı bir bitecek ama bu aşamada hemen sosis vardı birkaç tane, onu da şöyle içine atacağım. Onlar da bunlarla pişsin. Sonra yağını, tuzunu ilave edeceğim.
Evet, artık domateslerin suyunu saldı, çekti. Sosis de içinde gayet güzel, hepsi piştiler. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da döktükten sonra biraz da bununla pişireceğim. Çok bir şey değil, sadece tuz ilave edeceğim. Şöyle tuz oranını da herkes kendi ayarlasın. Damak tadına göre. Evet, tuzumu da döktüm. Şöyle bir 5 dakika daha bununla piştikten sonra artık istiyorsanız birazcık da salça gene yapabilirsiniz ama bence gerek yok. Biraz daha durduktan sonra hafif üstüne kekik sepeleyerek alıyoruz. Artık sosislerimizi de alıyoruz. Üzerine de şöyle bir hafiften kekik yaptırıyorum. Bu kekik de bizim kendi yaptıklarımız bahçemizden. Artık bu da hazır. Şimdi yumurtalarımı yapmaya başlıyorum. Ve şöyle ister bir tahtanın üstünde ister hemen şöyle, ben alışkın olduğum için hemen elimle yapıyorum. Şöyle yapıp üzerine de şöyle biraz kekik, pul biber edebilirsiniz. Bazen de şöyle hafiften bir maydanoz kıydırıp şöyle sepelettirebilirsiniz. Ya da altına maydanoz koyup üste bunları yapabilirsiniz. Bu tercih sizin. Şöyle artık bunlar da hazır. Şimdi artık bunları sofrayı kurup üzerine taşımaya geldi sıra. Evet, masamızı şöyle artık baharı getirircesine çiçekli güzel tabaklarımızla servisleri açtık. Şimdi içeriden yaptıklarımızı getiriyoruz buraya artık. Evet, yumurtamızı bırakıyorum. Baharatlı harika kızarmış patateslerimizi bırakıyorum. Çok güzel hazırladığımız peynir tabağımız ve böyle çerez, işte fındık fıstık koyabilirsiniz ama ben evde olanları yaptım. Ceviz, hurma, kayısı. Onu şöyle koyuyorum.
Şöyle domateslerim var, yıkadım. Bunları şöyle koyuyorum. Ve kesme helvam var. Şöyle yana doğru koyuyorum. Ve başta gösterdiğim şöyle güzelce buna da bir kaşık koyalım. Şöyle süzme yoğurdumuz. Zeytinimizi de şöyle koyuyorum. Farklı zeytin çeşitleriniz olursa onları yapabilirsiniz. Burada da yeşilliklerim var. Onları da şöyle masanın bir köşesine koyuyorum. Ve şimdi meyve tabaklarımız var. Çok güzel hazırladık. Şöyle ve bir köşeye birini, bir köşeye de birini bırakacağım şöyle. Ve hazırladığım sosisim var. Şöyle onu da buraya koyayım. Evet, şimdi artık çaylarımızı servis yaparız. Masamızı şöyle bir göstereyim size. Evet. Şöyle. Herkesin yapabileceği bir masa hazırlamaya çalıştım. Tabii ki çok güzel sunumlar yapanlar var. Ama benimki anne usulü olduğu için evde herkesin ailesine, çocuklarına hazırlayabileceği güzel bir masa. Herkesin evinde bunlardan az çok oluyor. O yüzden böyle bir masayı yapıp siz dostlarımızla, takipçilerimizle paylaşmak istiyorum. Şimdi çaylarımızı da servis yapalım. Şimdi çaylardan önce bizim artık bazen canımız isteyince böyle Ramazan pideleri alıyoruz ama bunlar rahmetli babamın ölüm yıl dönümünde dağıttık. Kendimize de ayırdığımız pidelerimiz, bunları ısıtacağız. Allah'ım bütün ölmüşlerimizin makamını cennet etsin diyorum. Şöyle biraz ısıtayım. Böyle bir tost makinesi olabilir ya da fırın tepsisine koyarak fırına verebilirsiniz ama ben böyle şöyle ortadan bölerek burada ısıtacağım. Ve hemen üstüne ister tereyağı ister margarin ne sürmek istiyorsanız ondan sürebilirsiniz. Evet, hemen ısındığı an şöyle tereyağı, margarin ne istiyorsanız her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Ve üstüne de Biz seviyoruz. Hafif bir tuz sepeleyip pul biber yapıyoruz ama tabii ki belli bir yaştan sonra artık tansiyonlar olduğu için tuz sepelemezsiniz. Ne yaparsınız? Üzerine sevdiğiniz pul biber seviyorsanız sepelersiniz, yaparsınız. Sevmiyorsanız da böyle kalır. Hemen bunu alacağım ve diğerini koyacağım. Şöyle bakın. Hemen sıcak yenmesi gerekiyor bu. O yüzden yapıp yapıp hemen servis etmek lazım. Şöyle bakın. Ve şimdi bu da ısınsın. Aynı şekilde hepsini yaparken çaylarımı katayım. Evet, çaylarımızı da katıyoruz artık. Masaya götürüyoruz. Şimdi hemen buna da yağlarımı sürüyorum. Buna da aynı şekilde pul biberimi ekiyorum. Ve çaylarımız da masamıza yerini almaya gidiyor. Evet, artık pidelerimizi de koyduk. Masamızın son halini şöyle göstereyim. Her şey tamam. Sizler de eklemek istediğiniz bir şeyler varsa ekleyebilirsiniz. Ben bunları sizlere fikir olsun diye yapıp paylaşıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hepinize teşekkürler ediyorum. Allah Teala hepimize de yapmayı ve yemeği nasip etsin. Evlerimize bet bereket, huzur versin, sağlık versin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.